9. dakikası Galatasaray 1, Bursaspor 0. Golü bir kez daha seyrettik. Galatasaray'ın geliştirdiği bir başka atakta kaleci Erhan topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Mirsad vuruşu yapan Prekazi top üstten dışarı gidiyor. Out. Muhammed. Karşılaşmanın 34. dakikası Uğur vuruyor ve Galatasaray'ın ikinci golü. Galatasaray 2, Bursaspor 0. Gol tekrar görüntüde. Bursaspor'un geliştirdiği ataklarda Taner pozisyonu değerlendiremiyor. Karşılaşmanın 36. dakikası Şenol'un vuruşu Bursaspor'un ilk golü olarak Galatasaray filelerine gidiyor. Gol tekrar görüntüye geliyor. Şenol ve Simovic. Galatasaray 2, Bursaspor 1. Simovic bu tehlikeli atağı durduruyor. Karşılaşmanın ilk yarısını Galatasaray 2-1 önde tamamlıyor. İkinci yarıdan görüntüler Beyhan. Vuruşunu yapıyor Simovic ve İsmail. Tanju vuruşunda Galatasaray'ın 3. golünü kaydediyor. Dakika 60. Tanju'nun golü Galatasaray'ın 3. golü olarak Bursaspor filelerine gittikten sonra Bursaspor ataklarını seyrediyoruz. Semih uzaklaştırıyor. Galatasaray savunmasını uzaklaştırmaya çalıştığı top. Erkan vuruyor. 71 dakika. Bursaspor'un ikinci golü Galatasaray filelerinde. Karşılaşmanın 78. dakikasında Bursaspor'dan Yalçın kırmızı kart görüyor. Bu futbolcu daha önce sarı kart görmüştü. Bursasporlar karşılaşmayı 10 kişi sürdürüyorlar. Galatasaray atağı sonuç getirmiyor. Tanju ile gelişen bir başka Galatasaray atağı. Metin, dakika 83 ve Metin'in bu güzel golü Galatasaray'ın 4. golü olarak Bursaspor kalesinde. Galatasaray 4, Bursaspor 2. Karşılaşmanın son dakikalarında Tanju bu pozisyondan yararlanıyor.